Arkadaşlar ben Muhammed ve bugün ne mi yapıyoruz? Tabii ki de arkadaşlar Baldi oynuyoruz. Yani ilk defa online online olduğunu duyduğumda ben de çok şaşırdım. Ve hadi oyunumuza geçelim. Yani çok güzel başlıyor. Bakalım Baldi'ye karşı koyabilecek miyiz arkadaşlar? Yani pek sanmıyorum ama bakalım. Bu bildiğim bizim Baldi. <coughs> Videoda gördüğümde burada not defterleri var. Evet. sıfır yedi üç. Ee böyle mi hepsi? Başka bir soru yok mu hiç? Hepsi kolay. Yanıma gel, sana ödülüm var diyor. Oo, süper jeton aldık. <laughs> İki, ikinci soruda bu kadar kolaysa yani çok kolaydır bu da. Gene bence. beş artı yedi on iki yedi. What? Söyle bu ne? Aa, bu ne? Sıfır koydum. Yanlış mı? Anında geldi cetvel. Bas. Bas bas bas. Nereden geliyor? Anında oradan. Bas. Hayır. Hayır benim bir suçum yok. Hayır benim bir suçum. Ha, ben seni var ya ya. Ee, ne yapacağız burada? Hadi altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aha. Abi korktum ya. Niye ya? Ama. Evet arkadaşlar baştan başladık. Bakalım gene Baldi'ye karşı koyabilecek miyiz ama koymak biraz zormuş. Adamın bir telcik saçı var. İki kaşı var. Abi şu el sallamanı hiç sevmedim. Böyle öğretmen mi olur? Matematik soruları. dört, üçten bir çıkar iki, altı artı bir, yedi. Bunu da yaptık. Diğerlerinde de cetvel geliyor.
Hadi kapı açılsa. Hı. Süper bir ödülüm geldi ama beni cetvelleme, tamam mı? Baldi'nin içine gireyim. Girdim. Niye hiçbir şey yok? Ayaklara giremiyorum. Ama ayaklara giremiyorum işte. Öyle bir sıkıntı var. Evet, mavi not defteri. Gelsin bakalım. bir eksi dokuz. Abi hiçbirinin cevabı yok ki. Run. Aha da cetvel baba geliyor. Geliyor cetvel. Baldi oradan geliyor. Hemen şu kapıyı açıp basmam lazım. Bakın şu Lons gelmesin de. Hayır. Hayır. Hadi. Hayır. Öf ya. Skor iki notebook. Bu da son olacak arkadaşlar. Çünkü tam beş dakikalık video çekeceğim. Hadi bakalım ne olacak, başımıza neler gelecek. Baldi sen ne adamsın ya. Belki bunun hi- hilesini de öğrenip bunun da videosunu çekebilirim arkadaşlar. Nasıl hani böyle içeri gitmek falan. Cevabı yok. Bugün ödül yok yani. <laughs> Çok hızlı. Ee, ne? Bu nereden gelecek? Yok arkamızda da. Ne diyorsun ya? Dur şu mesela buraya falan gelse ben de koşsam beni içeri alır herhalde. Yani abicim Baldi nerede? İkincisini almadım.
These doors.
Şimdi ya buradan ya diğer taraftan gidecek. Beni görmedi. Niye? Hani Baldi yok. Hani Baldi yok.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Yeterli notebook yok galiba. yedi tane var. İkincisinde de kafadan sallayacağım artık. Baldi yok. Kötü haber. Hepsini kafadan salladım. Şimdi kapılar açıldı mı? Bu Baldi sesi. Hiç de iyi bir ses değil. Koş. Bak ses çok yakınlaştı. Geri dön. Aa, hakikaten de orada arkadaşlar. Boss. Sen nesin? Ama bizim hırsız. Hayır. Hocam ben hiçbir şey yapmadım. Ne? Hayır. Abi korktum ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.